Evet arkadaşlar, bu videomuzda kombi sigortalarından bahsedeceğiz. Önce kombi sigortalarının amperajlarına bir bakalım. C2, C3, C4, C6, B6 olur arkadaşlar. B6 yanında adaptörü olan sigortalardan. Biz kombimiz arkadaşlar, bizim kombi bu. Demir döküm. Normalde kombi C2 kurur. Ama C3 vardı elektrikçide, biz de geldik. Taktık buraya şimdi. Bu kabı arkadaşlar burada müteahhit bırakmış. Tabii güneşten dolayı sararmış. Evi yeni aldık arkadaşlar. Burası da yakında benim atölyem olacak. Burası benim. Full arkadaşlar, burada bir tane kapaklı priz var arkadaşlar. Şimdilik burada çalışıyorum. Malzemeleri tek odaya götürdüm. Evet arkadaşlar, burası benim mekan olacak. Masa koyacağım buraya. Şuraya bir tane sigorta kutusu koyacağım. Elektriği buradan alacağım. Çünkü gelen faz ne oluyor? Bir faz geliyor, bir nötr geliyor, bir topraklama. Evin kendi topraklaması, orijinal topraklama. Ondan arkadaşlar buradan alacağım. Tesisatım da burada. Şöyle bir kablo ile elektrik çekmeyi düşündüm. 3x3,5'la ama neden kaçak akım kullanacağım için tam buraya koyacağım. Kablo uzun içinden ben açtım baktım. Ondan kaçak akıma bağlayacağım. Bunu da diğer sigortaların arasına koyacağım. Bu kombiye de çıkış yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi kombilere C2 kullanılmalıdır veya C3. Diğerleri kullanılmamalıdır arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Esen kalın, sosyal medyalarda paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız.